Küme düşmesi kesin Aue'ye hayat verdi. Schalke ile ikinci olup Şampiyonlar Ligi'ne gitti. Leipzig'e kupa getirdi. Belçika milli takımında kaos ve yıldızlarla yüzleşti. Domenico Tedesco Fenerbahçe'de koltuğun yeni sahibi. Hayat hikayesini kısa geçeceğim Tedesco'nun. Almanya'da imkansızları başarıp yurt dışında bocalaması, futbola yaklaşımı, taktikleri, iletişimi. Asıl konumuz bunlar olacak. Aslen bir İtalyan. Ailesiyle o da 2 yaşındayken Cosenza'dan Almanya Baden-Württemberg'e taşındı. Sonraları kardeşiyle Alman vatandaşlığı aldı. Futbolu küçük yaşlarında denedi, sonra eğitime yöneldi. İşletme okudu ve inovasyon yönetiminde yüksek lisans yaptı. 23 yaşında Stuttgart'ın 17 yaş altı takımında Thomas Schneider'in yardımcısıydı. 28'inde Hoffenheim 19 yaş altı teknik direktörü oldu. Almanya teknik direktörü Nagelsmann'la dostluğu burada başladı. Futbol Koçluğu Akademisi Hennes Weisweiler Akademisi'nden 2016'da birincilik diploması aldı. Alman futbolunun sihirli geri dönüşlerinden biri için 31 yaşında göreve hazırdı. Bundesliga 2'nin dibine demir atmış Aue, ligin bitimine 11 maç kala göreve çağırdı. 23 maçta 4 galibiyet, 7 beraberlik, 12 yenilgileri vardı. Tedesco 5-4-1 ve dönüşüme yatkın bir 5-3-2 oynattı. İlk 5 maçında 4 galibiyet aldı. Takımını küme düşmekten kurtardı. Bu sihrin farkına aynı sezonu Bundesliga'da 10. bitiren Schalke yönetimi de vardı. Ve Tedesco 32 yaşında teknik direktör olarak Bundesliga'ya adım attı. İlk yıl ligde Bayern'in ardından ikincilik, Şampiyonlar Ligi bileti ve bunlar yetmezmiş gibi Dortmund'a derbi darbeleri. Ligin ilk yarısında takımı Dortmund'a karşı 4-0'dan gelip 4-4'ü elde etti. Sahasında da 2-0 galibiyet geldi. Yaş 33. Adres Şampiyonlar Ligi İstanbul deplasmanı. Fatih Terim'in Galatasaray'ına karşı deplasmanda beraberlik aldı, sahasında 2-0 kazandı. Burada kariyerinin ana hatlarından biri de devreye girdi. Gençlere dokunma, takımdan yıldız çıkarma. Schalke'de Goretzka, Konoplyanka, Embolo, Amin Harit, Tedesco ile çıkış yaptı. Ama Bundesliga, Kupa ve Şampiyonlar Ligi'nde aynı anda gidişat kolay olmayacaktı. Schalke gruplardan çıksa da devre arasının ardından çöküş başladı. Üst üste 5 yenilgi, Mainz'e 3-0, Düsseldorf'a 4-0 ve son olarak Manchester City'ye 7-0 mağlubiyet. Peri masalı ikinci yılın Mart ayında kabusla bitti. Genç yaşta yaptıkları sezonu Zenit, Lokomotiv, Krasnodar ve CSKA'nın ardında bitiren Spartak Moskova'nın dikkatini çekti. İyi de bir yıllık ücrette ülkesinden ilk ayrılık için Rusya'ya gitti.
Schalke'deki üçlü savunma sistemini burada da devam ettirdi. Ama hava değişimi yaramadı. Şampiyonluk hedefleyen Spartak sezonu 7. olarak Avrupa potasının dışında tamamladı. Bir sonraki yıl 2. olarak Şampiyonlar Ligi elemelerine takımını taşısa da Covid veda getirdi. Tedesco ülkesinde ailesinin yanında olmak istiyordu. Yıl sonu biten sözleşmesini Spartak istese de yenilemedi. Almanya'da da işlerin yolunda gitmediği bir adres vardı. CS Marş sonrası Leipzig'in arayışlarını Tedesco noktaladı. Lige kötü başlayan Leipzig'i 4. sırada Şampiyonlar Ligi potasında tuttu. İlk UEFA Avrupa Ligi deneyiminde Real Sociedad ve Atalanta'yı eleyip yarı finale yükseldi. Rangers'a elendi. Ama en önemlisi Almanya Kupası'nı Leipzig Müzesi'ne getirdi. Genç parlatma erbabı demiştik. Tedesco elinde Leipzig'te dünya futboluna sunulan isimlerden bazılarını sayalım. Szoboszlai, Nkunku, Dani Olmo, Angelino, Gvardiol, Orban, Simakan, Mukiele, Forsberg, Poulsen ve saymadığım diğerleri. Schalke'deki gibi ikinci yıl peri masalı bitti. Süper Kupa Bayern'e kaybedildi. Bundesliga'nın ilk 5 haftası 2 yenilgi, 2 beraberlik, 1 galibiyet. Ve tıpkı Schalke'deki gibi son maç bir Şampiyonlar Ligi akşamı. Evinde Shakhtar'a 4-1 yenilen Leipzig'te Tedesco ile yollar ayrıldı. Buradaki 38 maçının 35'inde de yine üçlü savunma dizilişi oynattı. Son durak Belçika milli takımı. Büyük egolar, kaprisler, yıldızlarla ilk tanışma. Ülkesini Almanya'yı 3-2 mağlup edip iyi bir başlangıç yaptı. Avrupa Şampiyonası ise tam bir hayal kırıklığı. Sürpriz şampiyonluk adayı denen Belçika gruptan ikinci çıktı, Fransa'yı yenilerek turnuvadan ayrıldı. Oyunculardan medya önünde eleştiri aldı. Belçika medyası form durumu ne olursa olsun aynı takımı sahaya sürmekle suçladı. Ve en ağırı da Courtois, Tedesco olduğu sürece milli takımı bıraktığını açıkladı. Eleme aşamaları iyi geçse de kabus gibi şampiyona sonrası Tedesco'nun ilk milli denemesi 24 maçta kaldı. Belçika milli takımda klasik 4-2-3-1 oynatan teknik adam, kulüp takımlarında sürekli üçlü savunma hattı, kanat bekler, skorer sahte iç forvetler ve mobil santroforlar kullandı. Sağ kenarındaki hareketli tavırları, tribünle etkileşime sıcak yaklaşması, skorun iyi gittiği durumlarda onu taraftar nezdinde sevilen bir karaktere dönüştürebilir. Yanında camiayı bilen Gökhan Gönül de yardımcı antrenör olarak yer alacak. Ama seçim öncesi camiada net bir muamma hakim. Ali Koç göreve devam edecek mi? Saadettin Saran göreve gelirse Tedesco ile yola ne kadar devam etmek isteyecek? Yeni sezon planlamasında Mourinho üçlü savunma denemeleri yapsa da ilk haftalar dörtlü hattı öngörüyordu. Djiku, Yusuf Akçiçek gibi geçtiğimiz yılın joker stoperleri gitti. Sağ bekte Semedo'nun güncel sağlık durumu belirsiz. Fenerbahçe'nin önünde 3 kulvar ve ortalama 50 maç var. Tedesco'nun kanat bekli üçlü savunma hattı bunu kaldıramayabilir. İtalyan asıllı hoca bunu kolayca görüp Belçika'daki gibi 4-2-3-1 oynatabilir. Geldiğinde de bu sisteme entegre olacağını belirtiyordu. Dorgeles Nene, Archie Brown, Oğuz Aydın gibi satış potansiyeli olan isimleri iyice parlatabilir. Ama belki de en unutulmaması gereken şey, olası puan kayıplarında tribünlerden İsmail Kartal tezahüratlarını da dinleyebilir.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.